Sesi güzel alsın diye şu anda kendime bakıyorum. Sesi güzel alsın diye vantilatörü kapattım, kapıyı da kapattım. Hazırlayana kadar setup'ı terledim vallahi ya. Şimdi bugün ne anlatacağım? Umarım ses kaydı alıyordur. Bir önceki videoda ses kaydı almamış. Üstüne seslendirme yaptım. Ama şu anda bilgisayardan da kayıt alıyorum. Hem bilgisayardan buradayız hem de buradayız. Bugün bilgisayardaki kamera ayarlarını ben nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Nacizane kendim böyle deneme yanılma yöntemiyle, deneme yanılmalarla bulduğum ayarları böyle sizinle paylaşacağım. Hani nasıl daha güzel olur, nasıl daha güzel gözükür. Hani hangi ayarları yapmamız lazım. Çünkü ben bir yandan Twitch'te de yayın açıyorum. Yayının ilk zamanları böyle bir görüntüde bir sıkıntı vardı, böyle ne bileyim. Görüntü hoşuma gitmiyordu. Önce bir tane ring light aldım. Sonra bir tane başka renkli bir şey aldım böyle hani. Tam istediğimi bir türlü oturtamadım yani. En son bir iki ay önce böyle renkli ledler falan aldım böyle 15 wattlık iki tane falan. Ondan sonra yeni bir kamera falan aldım bundan önce. Ne bileyim öyle deneme yanılma yöntemiyle bir şeyler deneye deneye ayarlarıyla kurcalaya kurcalaya bir şeyler öğrendim. Ve şuna dikkat ettim. Ne bileyim yayıncılar çok dikkat etmiyor bu konuya. Ben de çok da fazla böyle hani araştırdığım zaman bunu da tam olarak göremedim. Yani hani DSLR kamerayla böyle ne bileyim Elgato'yla falan bağlıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama DSLR kamera bende de var ama Elgato bağlayınca o kadar eski bir kamera olduğu için o kadar da güzel bir görüntü vermiyor. Denedik daha önce. Hani daha yeni nesili böyle ne bileyim Sony A7'dir, ne bileyim A5'tir falan böyle daha böyle yeni nesil böyle. O kameralarda falan onlar güzel gösteriyor, yalan yok. Öyle işte, şimdi gelelim kamera ayarlarına. Bende iki tane kamera var. Bir tanesi C922 Pro. Bir tanesi de C310. C310 720p 30 FPS. C922'de 1080p 30 FPS. O da 60 FPS değil ama benim işimi görüyor. Hani onların böyle ayarlarını göstereceğim. Hani size de bir fikir olsun. Siz de bir kurcalayın. Sizde hangi kamera var bilmiyorum ama hani bunları kurcalamakta yarar var. Hani biraz bakacağız. Beraber bakacağız. Beraber kurcalayacağız. Ben önce hangi ayarları yapıyorum onu göstereceğim. Hani şöyle yaparsanız daha iyi olur. Böyle yaparsanız daha iyi olur. Hani 800 liralık kamera mesela C310 mesela 800 lira, 900 lira, 1000 lira bantlarında. Onu mesela şeyle karşılaştırırız. Karşılaştıramayız aslında. Onunla onu karşılaştırmak da çok saçma olur muhtemelen.
C922 ile böyle hani siz kafanızdan hani başlanır mı, hani başlangıç, hani yayıncılığa başlayacağım ben, hani başlangıç olarak C310 alınır mı alınmaz mı? Hani onu kafanızda biraz böyle oturtursunuz falan filan. Onlara bakacağız işte. Ben de buradan başlayayım dedim. Kamerayı da aldık, kullanalım biraz yani. <laughs> Bir yerlerde bir işimize yarasın. Bunda da otomatik ayarlarda şu anda hani görüntü nasıl aktarıyor bilmiyorum. İnşallah umarım güzeldir. Sesini de bir yandan denemiş olacağız işte. Şöyle biraz ben fazla terlemeden ufaktan geçelim. Ufaktan oradayım ben. Buradan olmadı bir kritik yaparız yine. Arada sırada belki buradan da çekim alırım. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi sizi ben göremiyorum ama şuraya aldım şimdi. Şimdi geldik. OBS'i açtın abi. O ayarlarda böyle bir şey var ki nasıl diyeyim, OBS'in ayarlarını hiç kayıt olmuyor. Bende olmuyor şahsen. Hani sizde oluyorsa onu bilemem. Ama bende olmuyor. Mesela bak şimdi kamera bir kendine o böyle rengi mengi bir değişiyor mesela. C310'un mesela. Bu sağ taraftaki 310, bu C922. Her açtığımda ben bu ayarları yapıyorum. Öncelikle 310'dan başlayalım. Tamam mı? Onun ayarlarından mı başlayalım? Bunu bir kapatalım. 310 gelsin abi. Böyle. Tamam mı? Bunu full cam alırsam ama ayarları göremezsiniz değil mi? Evet. Göremezsiniz. Aynen. Full screen'i almayayım ben bunu. Bu şekilde iyi. Ayarları göstereyim şimdi. Buradan hemen özellikler diyoruz. Video yapılandırma diyoruz. Bunu aşağıya çeksek olur şuraya. Çünkü şurada görüntümüz var zaten. Buradan bakalım şimdi. Aydınlık bir tık fazla gibi. Şunu bir tık kıstım şöyle. Beyaz dengesine bir bakalım. Çok sarı oldu. Şurada çok şey oldu. Çok sarı oldu böyle ya. Şöyle fena değil gibi ama. Böyle okey gibi. Netlik diyor mesela. Bu netlik bunda işe yaramıyor mesela. Bazı alt segment kameralarda bu ayarlar çok da bazıları çalışmıyor olabiliyor. Hani sizin aldığınız kamerada da bu ayarlar çalışmıyorsa hani çok da şey takılmayın yani mevzuya. Demek ki o da öyle bir kameradır. Hangi ayarlarıyla oynayabiliyorsanız o ayarlarıyla oynayın. Mesela burada yetersiz ışık dengelemesi var. Eğer ki ring light'ınız varsa, bir ışığınız, bir ışık kaynağınız varsa bunu kapatmanızı tavsiye ederim. Neden? Şundan dolayı bak. Gördünüz mü? Çok flu böyle. Böyle konuştuğum biraz geç geliyor gibi böyle bir flu, anladım bak şimdi. Bekle.
Ha, düzelmedi lan. Ha şimdi düzel, tamam. Geldi mesela. Daha böyle daha akıcı bir görüntü oldu. Görüntüyü biraz daha düzeltebiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Biraz kurcalayalım. Karşıtlık diyor mesela şu. Şöyle biraz onunla oynayalım. Doymalık diyor mesela, onu biraz açtım. Biraz daha açtım, bakalım ne olacak. Çok sarı oldu. Biraz kurcalayacağız böyle. Beyaz dengesi şurada kalsın. Kötü oldu, bu ne bilmiyorum. Kazanç diyor. Çok da bir işe yaramadı galiba. Aydınlığa geri gelelim. Aydınlığı bir tık kıstım. Böyle çok şey oluyor. Böyle 900'lerde falan okey gibi. Karşıtlık da bir tuhaf gibi. Biraz böyle kurcalayacaksınız yani. Bunun amacı bu aslında. Şöyle okey gibi. Renk patlıyor sonra geri geliyor gibi. Ha. Fena olmadı gibi biraz. Çok da parlamıyoruz aslında. Ben çok yakınım şu anda. Mikrofona yakınım bir tık daha. Şöyle fena olmadı gibi. Şöyle çok fena olmadı gibi. Bu yandaki ışığı da açayım ben bakayım. Çok çok ışık zararlı. Bu düşük kameralarda çok fazla ışık da parlatıyor. Çok fazla yüzü falan parlatıyor. Bu görüntü mesela okey bence. Hani belki yetersiz ışık. Bak mesela bu aslında hadi düzel. Tamam. Yetersiz ışıkta ne aydınlık mı artıyor acaba? Ha. Biraz kırmızıyız. Biraz kırmızıyız, onun farkındayım. Bunu beyaza döndürsek nasıl olur? Mesela şimdi çok şey olduk lan. İşte şunu kısalım bir tık.
Ya da açalım bakayım. Rig Light'ı sonuna kadar açtık mesela. Bunu da açtık mesela. Netlik çok da bir şey etkilemiyor. Ya mesela Rig Light'ı açtık, ne oldu? Parlaklığı şu ayarlarda güzel. Heh. Şimdi Rig Light'ları açtık, ne oldu? Bir tık parlıyoruz ama görüntü fena değil. Çok da fena değil görüntü. Arkaya da biraz renk verdik. Bence bu okey. Bence bu görüntü okey. Hani 800 liralık, 1000 liralık bir kameraya göre bence okey bir görüntü yani. Bununla bu şekilde yayın da yaparsın. Yani işini görür. Mesela örnek verelim. Hemen şuradan mesela örnek verelim. Biraz parlak. O konuda okey, bir tık parlak. Ama yapacak bir şey yok. İyi bir görüntü için iyi bir ışık. Ya aslında bunu kıssak mesela. Ya belki bunu bir iki tık kısabiliriz. Yani mesela yayıncıyım ben, IRL yapıyorum. IRL yapıyorum ya da YouTube'dan video izliyorum mesela. Açtım abi. İzliyorum. Bir yandan da chatle muhabbet ediyorum mesela. Kötü bir görüntü mü? Değil. Bence çoğu yayıncının, ne bileyim ayarlarını yapmayan yayıncıdan bile daha güzel bir görüntü elde ettik bence. Ama ne sayesinde? İki tane rig light, bu ışık. Yani kameraya doldurmak için ışık verdik. Kamerada bu görüntüyü geri aldı. Şimdi mesela örnek verelim. Arkadaki ışıkları kapattık. Paramız yok abi, arkaya RGB led koyamadık abi. Kapattık arkayı mesela. Yani bu şekilde yayın yapamaz mısın? Çok rahat bir şekilde yayın yaparsın yani bu şekilde. Diyelim mesela bu büyük rig light da yok diyelim. Yani tek rig light'da da bu şekilde de yayın yaparsın yani. Ama bunu kapattığımız zaman hani bu şekilde biraz yayın olmaz gibi. Artık daha fazla güçlü bir ampul falan takman lazım ki iş görsün. Benimki enerji tasarruflu bir ampul. Işık olmadan siz de gördünüz. Jortingen yani. Changen yani.
Öyle yani. Çok ışık sevmiyorum ben. Açtık abi, bu şekilde yayını yaparsın yani. Gözüküyor musun? Gözüküyorsun. Tek ring light'la 800 lira, 500 lira da bu diye. Hadi 1000 lira da 1500 liraya kamera webcam işini çözüyorsun. Olay bundan ibaret yani. Şimdi bir de diyelim ki IRL yapmak istiyorsun. Sohbet, muhabbet, chatle, interaktif. O zaman ne yapacağız abi? Mesela bir çıttan sarı oldu şu anda mesela. Çıtırdan sarı oldu. Lambaları kapattık açtık ya ondan galiba. Şöyle ama şimdi düzeldi mesela. Şimdi düzeldi. O zaman ne yapacaksın abi? IRL bölümüne gireceksin. Ben şimdi kendi kameramı o arkadan kapattım ama. Şöyle mesela kendine şöyle bir çerçeve ayarlayacaksın. Chat'i de bu yan tarafa koyacaksın. Tamam mı? Burada muhabbet sohbet edeceksin yani. Olay bundan ibaret. Şimdi gelelim C922 Pro'ya. C310 hakkında anlatacaklarım bu kadar. Biraz daha böyle kurcalayarak, ayarlayarak, bak ayarladık önce, kötü oldu. Sonra ring light'ları kıstık. Yani çok parlıyor diye. Sonra ring light'ları açtık, ayarları biraz düzelttikten sonra geri açtık mesela. O zaman oturdu kamera. Hani böyle kameranızı kurcalaya kurcalaya biraz ayarları. Tabii ki bu kamera size bu ayarları kurcalama konusunda da izin vermiyor da olabilir. O zaman ne yapacaksınız abi? Ayarları kurcalayabildiğiniz noktaya kadar kurcalayacaksınız. Mesela örnek veriyorum. Ya önce bir tane ring light al abi. Tamam mı? Sonra bir tane daha al. Hani kamera ayarlarını dene. Sonra memnun değil misin abi? Kameranı bir değiştir yani. Hani C920 al, C922 al. İşini görür. Eğer ışığın varsa, ring light'ın varsa, ışıktan yana bir sıkıntın yoksa işini görür yani. C310 hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi geldik C922 Pro'ya. OBS'i açtım. C922 burada. Biraz büyüteyim. Siz de daha net görün. Daha net görün siz de. Bu daha geniş açı. 1080p olduğundan dolayı. Şimdi mesela bunun ayarlarına gelelim. Bak. Özellikler. Video yapılandırma. Tamam mı? Video yapılandırma. Geldik mi? Şunu bir kapatalım. Gel sen. Tamam mı? Şimdi görüyorsunuz değil mi? Ayarlarını. Ne yapacağım? Tak. Beyaz dengesini kapattım.
Bak. Gördün mü fluluğu? Bak flu. Bak. Bak akmıyor hiç. Bak. Sesim bile geç geliyor galiba. Bak şimdi. Bak. Ne oldu? Akıyor. Akışkan. Mübarek tutku amına koyayım. Sarı tutku değil bu arada. Yanlış anlamayın. Neyse. <laughs> Terledim biraz da. Sıcak başıma vurdu. Çaktırmayın. Neyse bu ayarları yaptık. Ne yaptık abi? Netliği bir tık arttırdık. Daha da arttırırız. Ama hani gözümün içine bakıp dilime de görmene gerek yok yani, anladın mı? Şöyle iyi. Şöyle güzel. Aydınlığı aydınlığı da ellemedin abi. Tamam mı? Hiç onlara da girmedin. Doymalık belki bir tık arttırılır mı? Bir tık renkli seviyorsan. Bak şimdi bir tık daha renkli böyle. Ne dediniz bu işe? Normalde ben hani şöyle falan kullanıyorum yani. Normal kullandığım gibi yapayım. Siz eğer isterseniz bunu bir tık daha böyle canlı renkler sevenler böyle yapabilir. Biz şimdilik şöyle yapalım. Beyaz dengesini de bir tık arttıralım. Böyle. Bu da bir tık rengi açıyor biraz. Tamam, mesela bu ayarlar fix benim mesela. Bu şekilde ayarlıyorum. Bu ayarları öğrenene kadar. Bunun ayarları böyle. Şimdi sen bunu arttırırsın. Biraz daha böyle bir görüntü elde edersin. O senin bileceğin iş. Anladın mı? Aydınlığı biraz kısarsın. Anladın mı? Biraz böyle aydınlığı kısarsın. Bak şimdi burada ne durum? Burada ne durum yani. Anladın mı? Biraz daha böyle biraz daha böyle net gibi. Biraz daha. Bunu da ayarladım böyle. Karşıtlık şeyinden de biraz ayarladım. Anladın mı? Bunlar senin bileceğin işler. Ayarları ellemedik mi lan bizi yoksa? Ellemedik galiba, dur. Karşıtlığı ellemedik galiba. Bak. Bak. Böyle çok hayalet gibi oluyor. Ortalarda iyi. Ortalarda güzel. Doymalı da doyma ayarını ayarladık. Netlik de okey. Sıkıntı yok. Beyaz dengesini ayarladık.
Tamam. Uygula dedik. Tamam dedik. Mesela bunun kamera solosu var mı? Yokmuş. Tamam. Bu da mesela bunun kamera solosu. Bununla mesela böyle chat met yapmana gerek yok yani sağda solda. Ve direkt bu dümdüz yani bu şekilde normal sohbet chatte yanında akar böyle. Full cam yayını yaparsın. Şimdi gelelim. Arkadaki RGB'ler yok. Tamam mı? O da telefondan main diye bir uygulama var, ondan ayarlıyorum. Böyle de yaparsın yayını abi. Sıkıntı olur mu? Olmaz. Şimdi ring light'lar var mesela. Ayarlarımızı yaptık ama belki ring light'ımız yok, anladın mı? Belki yandaki ışığımız da yok. Yandaki ışığı kapattık mesela. Böyle de yayın yaparsın. Buna da ihtiyacın yok. Anladın mı? Böyle yayın yapamaz mısın? Yaparsın. Orada lambayı da söndürüyorum normalde ben. Bir de öyle bir görün. Bir de lambayı. Normalde bu şekilde yayın yapıyorum ben. Hani yanı açtık. Tamam mı? Tepedeki ışık biraz şey yapıyor beni böyle. Tepeden kafama kafama vuruyor ya. Normalde aslı böyle. Aslı böyle. Ama ben siz hani evinizde lambayla da yayın. Hatta bu lamba kötü bir lamba yani. Daha iyi bir lambanız varsa daha güzel de çıkabilir yani. Güzel bir lambam vardır böyle gece lambası tarzında bir şey. Ve yandan onu vurursun yüzüne doğru. Ya da yandan böyle yüzüne doğru böyle yandan vurur, bir şeyler ayarlarsın belki, bilmiyorum. Şimdi gelelim, ışığı tekrardan açayım ben. Şimdi olay neydi? Arkadaki abi ne yok? Arkadaki RGB'ler yok. Yandaki RGB de yok belki. Paramız yok abi, alamadık amına koyayım. Yeni başladık daha yayınlara. Oraya ışık, buraya ışık. Abi biz hani günün sonunda prime time'da yayın yapan prime time yayıncı falan değiliz yani, ona ışık, buna ışık, şuna ışık. Yavaş yavaş gelişecek bazı şeyler. Sizde de öyle hani kamerayı önce bir alacaksın, bir deneyeceksin böyle. Aa, hoşuna gidecek. O makara goy goy yani. Beraber oyun oynuyorum falan filan. Aa, hoşuna gittikten sonra olan kamerayı bir değiştirelim abi. Hani yani ring light aldık. Lan bir tane daha alalım yanıma. Hani iki tane olsun. Hani dengelesin sağ solu falan. Lan bir tane daha RGB alayım böyle arkaya renk olsun. Hani renk atayım arkaya bir tane küçük. Tak, anladın mı? Ufak tefek böyle şeylerle böyle ufak ufak ilerliyor falan. Lan mikrofon şey falan. Mikrofon ayarlarını da bir göstereceğim. Mikrofon ayarlarımı ben çok memnun değilim. Ama fena da değil yani. Orada da bir küçük ayarlar var böyle, onları da gösteririm. O daha kısa bir video olur. Bu biraz daha uzun bir video oldu. Böyle büyük ring light almaya da gücümüz yok bizim. Küçük bir tane ring light aldık.
Bir tane ring light'ımız var abi. Hani yayın yapamayacak mıyız? Yaparız abi. Yapamayız mı? Bu şekilde yaparız abi. Tek ring light'la ne yaparız? Sahneye alırız bunu. Sahneye aldık. Küçülttük bunu abi. Doğru mu? Mikrofon biraz yakın duruyor bana da. Açtık abi. Şimdi kendi videolarımı izliyorum. Başkasının videosunu izlemiyorum. Açtık abi, ne yaptık? Biraz karanlık oldu. Ben de siyah giymişim zaten bugün. Normalde bu sıcakta tişört mü giyilir demeyin. Tişört giyilmiyor bu sıcakta zaten. Video çekiyorum diye giydim. Normalde giymem, kanalda çıplak videolarım var yani. Ya çıplak dediğim üstüm çıplak yani. Neyse. Bu şekilde yayını da yaparsın yani. Bozar mı? Bozmaz abi. Ayarını güzel yapacaksın. Anladın mı? Ondan sonra devam edeceksin. Hiç şey yapmadan. Ama burada Mars da çıkıyor buraya. Hopluyor, cıplıyor, bir şeyler yapıyor. Geldik biz ayarlara geri. Geldik ayarlara geri. Ring light'ımız da yok. O zaman ne yapacağız? Hiç yok, kamerayı aldık. Ring light almadık mesela. Paramız yetmedi. Battık abi. Bu şekilde de yayın yaparsın. Bu şekilde de yaparsın yani. Yapamaz mısın? Biraz karanlık oldu. Ama yaparsın yani. Benim bir de lamba çok kötü. Lamba benim bayağı kötü yani. Bayağı kötü. Bayağı bayağı kötü yani. Neyse, bu şekilde de yayın yapılır bence. Yapılmaz değil. Hani biraz böyle monitöre yaklaşırsın belki, bilmiyorum. Monitörün ışığından yararlanırsın. <laughs> Ya da lambanın wattını, bendeki 5 wattlık mı 3 wattlık mı ne lamba. Dandik bir lamba işte. Dandik de değil bu arada. Enerji tasarrufu olsun diye hem de ışık falan. Öyle 100 wattlık bir ampul takarsın. Oh, ring light'a da gerek. Yayınını yaparsın yine. Ama dersen ki abi ben ring light aldım bir tane. İşini görür. Bir tane de işini görür. Açtın ikincisini abi. Tamam, açtın ikincisini, daha da güzel görür yani. Verdin yandan da bir tane. Yandan da böyle hani yüzünü aydınlattı, böyle farklı bir renk, sıcak bir renk verdi. Arkadan da verdim böyle bir rengi. İşini gördü mü gördü. Hani. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Mikrofon ayarıyla da ilgili bir video yapacağım. Ben çünkü bu mikrofonun ayarını bayağı zor buldum. Neyse, ben yan kameraya geçeyim. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu tarz videoların devamı gelir. Kamera ayarları bu şekilde bu şekilde yaparsanız deneme yanılma yöntemiyle bu ring light'larla, böyle ışıklarla böyle sonuçlar alabilirsiniz. Size bir fikir verme babında.
Babında babında diyorum oğlum ben. Ne diyorum amına. <laughs> Neyse. Kameraların linkini aşağıya koyarım. Ring light'ların RGB'lerin de alta linklerini koyarım. Bakarsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilmem. Seversiniz, sevmezsiniz bilmem. Daha iyileri vardır, daha iyilerini alırsınız. Onu da bilmem. Sizin tercihiniz. Benim bunlar işimi görüyor. Benim hani çok da bir şey aramıyorum ben şimdi. Hani bu görüntü benim için okey yani. Kalkıp da ben hani 10.000 kişiye yayın vermiyorum günün sonunda. Arkadaş ortamında takılıyoruz biz biraz daha. Bu görüntü de benim işimi çok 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 fazla fazla görüyor. Da yayına gelenler arkası green screen mi falan diyorlar yani. Benim aslında bu videoyu çekmemdeki amaç biraz da ondan dolayıydı. Hani insanlar bilmiyor galiba, hani bir öğrensinler, faydalı olsunlar diye. Bu arada şunu da net geçeyim altına. Arkadaki RGB ledleri Hype'ın ekibinden Karaman'dan rica ettim. Hani böyle böyle bir RGB almak istiyorum arkaya falan filan diye yazdım. O önerdi. Sağ olsun, çok memnunum yani, ona da buradan büyük selam olsun. Teşekkür ediyorum. RGB LED med deyince de Karaman'dır yani. İki tane bu şekilde RGB renkleri değişebiliyor telefondan. Farklı renkler yapabiliyorsunuz ama ben bu renkleri sevdiğimden dolayı fazla değiştirmiyorum. Bir tane de bu şekilde ayaklı, böyle yandan yüzüme farklı, ne bileyim ışık, hani yüzümü aydınlatsın diye. Fazla da başka da bir işe yaramıyor arkaya falan da çok da işe yarayan bir şey değil yani. Yandan böyle yüzüne farklı bir böyle, yani yüzünü aydınlatsın diye böyle farklı bir tonda kullanılabilecek bir ışık. 1, 2, 3, 3. Bir de ring light'lar var. Bir tanesi burada. Bu sol taraftaki. Bunu buraya duvara sabitledim böyle. Bir tane de burada bir tık daha büyüğü var. Böyle bir tık daha büyük. Bu da sağ tarafta. O da sağdan oturduğum zaman sağ taraftan vuruyor. Şu şekilde bir ayar yaptım. Şöyle gel. Şöyle. Şurada odaklanırsa bugün 922 Pro. Burada da C310 var.
Şöyle videoyu çektim. Ekipmanlar da bu şekildeydi yani. Işıklar mışıklar. Neyse, umarım faydalı olabilmiştir. Başka videolarda inşallah görüşürüz. Mikrofonla da ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Onda da böyle daha kısa olur. Böyle 10 dakika 5 dakika tarzında. Küçük hemen ayarları anlatacağım. Hangi ayarlar ne işe yarıyor. Onları falan da atarız yani. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.